Kardeşim şimdi benim bulduğum kimsenin bilmediği bir joystick var. Bak bunu kimse bilmiyor. Yani bunu yaparsanız rakibin sizi vurma ihtimali yok. Şöyle girerseniz rakibin vurma ihtimali yok. Ama yok kardeşim, yani karşınıza VPN de gelse sizi bu joystickle asla ve asla vuramaz. Abi joystick videosu gelsin, abi joystick videosu gelsin, abi joystick videosu gelsin diye yorumlarda başımın etini yediniz kardeşim. Ve bu da size çok sağlam bir joystick videosu çekmek istedim. Agalarım cümleten selamünaleyküm, ben Drapion, nasılsınız, umarım keyfiniz saatiniz yerindedir. Video girişimizi de yaptık agam. Şimdi size kimsenin bilmediği taktikler, joystick ayarlarımı göstereceğim. Joystick hakkında her şeyi bu videoda anlatacağım size. Hazırsanız videomuza geçelim. Bugün kardeşim bize yardım eden karşımızda Scorpion var. Scorpion kardeşim geç şuraya, ben dediğimde face to face'e çıkarsın. Bak şimdi kardeşim, joystick'i böyle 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 her iki tarafa aynı saniyede yapmayacaksınız ya da böyle böyle yapmayacaksınız. Çok kötü gözükür rakip gözünden. Bunu herkes biliyor zaten. Ama şöyle şöyle de yapmayacaksınız. Bak yarım saniye şuraya, 2 saniye şuraya, yarım saniye şuraya, 2 saniye şuraya. Bak çıkayım bir face to face atayım. Ne dediğimi zaten anlayacaksınız. Scorpion çık kardeşim. Biraz moralim de bozuk. Bozuk kulaklıkla sabahın köründe uyumadım, size video çekiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın agam. Size güveniyorum. Adamsınız. Şimdi geçelim bir diğer taktiğimize. Kardeşim şimdi benim bulduğum kimsenin bilmediği bir joystick var. Bak bunu kimse bilmiyor. Yani bunu yaparsanız rakibin sizi vurma ihtimali yok. Scorpion kardeşim geç şuraya. Buraya buraya. Ben söylediğimde çıkarsın agam. Kardeşim şimdi izle. Bak buraya geçiyorum. Şöyle. Bu zaman bak bunu böyle yaptığım zaman istediğim joystick'i yapayım. Bu tarafa hızlı gidiyor, bu tarafa yavaş geliyor. Veya o tarafa yavaş gidiyor, bu tarafa hızlı geliyor. Rakip de kestiremiyor. Scorpion kardeşim çık face to face'e. Oradan değil, buradan çık, buradan çık, buradan çık. Buraya gir, buradan. Oha, oha, MS'e bak kardeşim. Agam gördüğünüz üzere MS'le yani kulaklık yok, MS var, parmaklık yok. Size bu şekilde video çekiyorum. Bir like esirgemeyin benden agam. Çık kardeşim. Oha nasıl ışınlanıyor. Bak vurma ihtimali yok. Bak, o kadar ışınlanıyor. VPN gibi vuruyor. MS bildiğiniz üzere VPN etkisi yaratıyor. O kadar VPN gibi vuruyor. Ama yok kardeşim, yani karşınıza VPN de gelse sizi bu joystickle asla ve asla vuramaz. Kardeşim şimdi geçelim bir diğer taktiğimize. Joystick yaparken bu zamana kadar burada hiç eğilmedim. Çünkü bunu bu maddede göstereceğim kardeşim. Ha bir dakika, geç şuraya joystick yap. Geç.
Kardeşim MS'i var, vuramıyor. Ama yine de ben size göstermek istediğim şeyi gösterdim ayağım. Ya bunu ben buldum. İsmini de Lager Joystick verdim ismine. Niye öyle verdim bilmiyorum. Yani aklıma geldi, verdim kardeşim direkt. Laglı joystick oluyor bildiğiniz ya. Scorpion kardeşim gel. Bayağı ışınlanıyorsun ya sen. İyiymiş. Şuraya geç bir. Buraya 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 buraya. Agam kendisi oyuna yeni başladı biraz. Sabahın köründe video çekmeye adam bulamayınca kalk dedim kardeşim, video çekeceğiz. Agam beğeni yapıştırın ya agam, o kadar emek veriyoruz yani burada. Çık kardeşim. Ama yine de bak. Bak nasıl ışınlanıyor görüyor musun bak. Bak gördüğünüz üzere VPN etkisi yaratıyor çocuk. Işınlanıyor bildiğiniz. Ama dediğim gibi lagger joystick'i yaparsak bir daha göstereyim hatta. Gel kardeşim. Bir de buradan rakip gelirse şöyle giderseniz sizin böyle gireceğinizi düşünür. Buraya odaklanır. Şöyle girerseniz rakibin vurma ihtimali yok. Onu unutmayın. Gel. İzle kardeşim. Yani buraya arkanızı yasladığınız zaman iş bitiyor. Bak istiyorsa hile olsun. Yasladığınız zaman iş bitiyor kardeşim. Bir daha. Geç kardeşim. Şimdi bir de şuradan üzerime gel. Burada böyle joystick yapıp beni vurmaya çalış. Şimdi agam size söylediğimi göstereceğim. Yok buradan gel, buradan buradan buradan. Gel gel, fightla kardeşim, fightla. Fightla fightla. Bak gördüğünüz üzere buraya geçemedi. Bak gördüğünüz üzere buraya geçersem rakibin odağı dağılır. İstediğiniz rakibe yapın bunu. Şimdi diyeceksiniz ki karşına oynayamayan oyuncu almışsın. Agam yerin oyuna yeni başladı. Ben de fazla bir şey öğretemedim. Yani benim amacım burada bir şeyler göstermek. Ne olursa olsun. Scorpion video için. Şimdi kardeşim geçelim bir diğer maddemize. Bu maddemiz joystick boyutu ile ilgili agam. Gördüğünüz üzere ben joystick boyutunu 70'te kullanıyorum. Hepsi bende saydam diye göremiyorsunuz. Daha doğrusu saydamlığını kıstım diye. Aa, kontrolleri bozuyorduk. Kardeşim hızlı koşuyu da 50. Bunu nasıl hareket ettireceğinizi bilmiyorsanız normalde olmuyor. Bunu hareket ettiriyorsunuz. Bak bunu hareket ettiriyorsunuz. Sonra direkt buna tıkladığınız zaman oluyor. Joystick'imi eski haline getireyim. Kardeşim telefonsanız kullanmanızı önerdiğim 72, 70, 90, 95 bu şekilde kullanmanızı öneririm agam.
Kardeşim şimdi gelelim size ne verecektim agam. Söylediğim üzere 120 FPS'seniz bunu açın. Güç tasarrufu iyi olur size. Yani vuruş efekti biraz daha şey olduğu için telefonda ısınmıyor, rahat oynuyorsunuz. Isınmıyor derken yani olduğu kadar kardeşim. İsterseniz ısınıyor. Bak buzluktan yeni aldım telefonu. Şu an alev gibi. Kardeşim şimdi size birkaç şey daha gösterip kapatacağım videoyu. Bak agam. Şura var ya şurası. Bunlar bonus olsun agam. Açı olarak gösteriyorum. Buradan gizli yerleri gösteririm. Şuradan vurabilirsiniz. Geç kardeşim mesela karşıma. Bak. Bak gördüğünüz üzere kardeşim öldü. Aynısından burada da var. Şöyle zıplayıp böyle vurabilirsiniz rakibi. Kardeşim söylenecek fazla da bir şey kalmadı kardeşim. Joystick'i siz istemiştiniz. Ben çektim. Şimdi ben de sizden sağlam bir like yanlış söyledim. Bekliyorum agam. Kardeşim hiç kanal açıldığından beri 1K like olmadık. Yani 1K like alamadım hiçbir videoda. Gerçi iki video attım. Ya sıkıntı değil, ben güveniyorum agalarıma. Bu videoda bana atacaklar o 1K like'ı. Size çok güveniyorum agam. Destek olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Cihazınızı yazın. Cihazınıza özel ayarlar ayarlamaya çalışırım. Bir cihaz özel video atacağım. Bakalım kimin cihazı daha fazla yazılırsa ona özel bir video atarım. Yorumda fikirlerinizi ifade edin siz de agam. Scorpion kardeşim bir rahat dur. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hadi Allah'a emanet.